Herkese merhaba. Missgibi'den patates severlere harika bir kahvaltılık önerisi. Patates pizzası tarifi. Öncelikle patatesin kabuğunu soyduktan sonra ince ince dilimliyoruz. Çok çok ince yapmayın ama rahatlıkla tavada ters yüz etmeden pişirebileceğiniz incelikte olmalı gördüğünüz gibi. Bu incelikte doğradığımız patatesleri bir kabın içine alıyoruz. Tavanızın büyüklüğüne bağlı yapacağınız miktar. Ben orta boydan birazcık daha büyük bir tava kullandım. İki küçüğün biraz büyüğü patates yeterli oldu. Üzerine biraz tuz serpip zeytinyağı döküyoruz. Ve elimizle tüm patateslerin yağlanıp tuzlanabilmesi için karıştırıyoruz güzelce. Ardından tavanın altına hiç yağ koymadım ama benim tavam yanmaz ve yapışmaz tava. Eğer arzu ederseniz siz birazcık daha yağlayabilirsiniz. Yağladığımız ve tuzladığımız patatesleri hafifçe üzerine gelecek şekilde, çünkü nişasta ile beraber birbirini tutmalı, diziyoruz gördüğünüz gibi yuvarlak. Üzerini kapatıp kısık ocakta ve en küçük ocakta pişiriyoruz. Yani çok az ateşte hafif hafif pişecek. Rahatlıkla bıçak sokup çıkardığınızda yumuşadığını gördüğünüzde hafif de zaten altı kızarmaya başlamış olacak. Patateslerimiz pişmiş demek. Üzerine ben domates biber salçası karışık salça kullandım. Çok lezzet veriyor. Siz de eğer öyle kullanırsanız birazcık suyla açın ve üzerine sürün patateslerin. Ardından üzerine rendelenmiş kaşar koyuyoruz. Bu aşamada dilediğinizi koyabilirsiniz. Ben pastırma ile yaptım. Patates ve pastırma birbirine çok yakışıyor. Ama isterseniz salam, sosis de koyabilirsiniz. Pastırmaları diziyoruz. Kapağı kapalı vaziyette kaşar eriyip pastırmalarda gördüğünüz gibi böyle hafifçe yumuşayana kadar pişiriyoruz. Sonra yavaşça servis tabağına alabilirsiniz. Altını önce tavadan ayırın bir spatula yardımıyla. Sonra kaydırarak servis tabağına alın. Sonra dilediğiniz gibi servis edip afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.